Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şükür biz iyiyiz. Bildiğiniz üzere İstanbul'a yeni geldik ve dolapta hiçbir şey yoktu. Pazarı gördük Ekrem'le beraber. Bayağı şey aldık. Ben aldıklarımızı göstereyim hızlı hızlı. Et biber aldık. Şöyle. Ben seviyorum bunu. Et biber. Kahvaltılık hazırlayacağım ben kış için de. Şöyle acı biberler aldık. Bunlar da bayağı acıymış. Yarısını hatta anneme verdim. O da acıyı seviyor diye. Şöyle Ekrem nektarisi de 1,5 kilo falan da şöyle nektari aldık. Bizim evin olmazsa olmazı salatalık. Havuç. Domates. Bunu kahvaltılık yapacağım zaman kullanacağım ama patlıcanım çok var. Ordu'dan almıştık biz gelirken 5 kilo. Oranın patlıcanı güzeldi. Patlıcan oturtma yapacağım. O da annemin bir tarifi. Patlıcanları küp küp doğrayıp yağda kızartıyorsunuz. Ondan sonra bunu da püre haline getiriyorsunuz. Biber, işte sarımsak vesaire katıyorsunuz. Dolaba koyuyorsunuz. Kışında bir kelle soğan, 250-300 gram kıymayla yapıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Böyle. Bir tane kürdan. Şöyle 2 demet maydanoz. Bunların tanesi 1 liraydı. Bir tane aldık. Hem o hazırlayacağım kışta da kullanacağım. Şöyle üzüm aldık. Bu da normal günlük hayatımızda kullanmaya domates. Bir de biber. Bunun da hepsine şöyle. Bunun da hepsine 20 lira verdik. Şöyle. Şimdi evde biraz işim var. Çamaşırları asacağım. Yenilerine makineye atacağım. Evi bir toparlamam lazım genel anlamda. Süpürüp silmem lazım. Banyoyu temizlemem lazım. Malum bir aydır evde yoktuk. Ev havasız kalmış. Camları falan açtık. Evi havalandırdık ama o havasızlığın bir kokusu var. Onun için bir evi temizlemem lazım. Dün zaten buzdolabını temizlemiştik. Olanları yerleştirmiştik. Şimdi bunları yerleştireyim ben. Hızlı bir şekilde. Sonra evin temizliğine geçelim beraber. İki şeyi unutmuşum, <laughs> arkamda kalmışlar. Ben dedim ki bir eksiklik var. Bir tane şöyle marul.
Bir tane de şöyle semizotu. Diğer videolarımı izlersiniz. İstanbul'dayken biz bunları çok takılmıştık. Ekrem de seviyor, ben de seviyorum yoğurtlusunu. Ben hemen şunları dolaba yerleştireyim.
Tekrardan herkese merhaba. Dün bizim birinci yılımızdı. Ekrem şöyle çiçek almış. Ve de ufak bir not yazmış. Şöyle. O biz ilk tanıştığımız zamanlar bana çok, yani genelde hep boncuk gözlüm diyordu. Böyle vazom şu an olmadığı için <laughs> buna koydum. Heh, şimdi netleştirdi. Öyle mutfağın bir kısmını topladım. Daha şu kısım falan var. Onları halledeyim, çok işim var. Bir de makine çalışıyor. Bir makine daha atacağım. Öyle. Bir de akşam yemeği yapmam lazım. Ekrem eve gelecek. 2 gün geliyor, bir gün gelmiyor. Hadi hemen başlayalım.